Türk Devletleri Teşkilatı tarihi bir adım attı. Türkiye'nin de içinde bulunduğu beş ülke Türk Yatırım Fonu adında kendi I M F'sini kurdu. İlk etapta beş yüz milyon dolarlık hacmi olan tarihi oluşumun yönetim merkezi ise İstanbul olacak.
Türk devletlerinin ekonomik olarak bütünleşmesini sağlayacak Türk Yatırım Fonu resmen kuruldu. Merkezi de İstanbul oldu. Türk Devletleri Teşkilatı bir süredir dev bir ekonomik proje üzerinde çalışıyordu. Önümüzdeki yıllarda I M F ve Dünya Bankası tarzında bir yapılanmaya dönüşmesi beklenen bir sistem oluşturuluyordu. Ve çalışmalar meyvesini verdi. Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan ve Kırgızistan'ın üyesi olduğu Türk Yatırım Fonu resmen kuruldu. Türk Yatırım Fonu'nun sermayesi ilk etapta beş yüz milyon dolar oldu. Şu anda Türkiye dahil beş ülkenin eşit pay sahibi olduğu fona önümüzdeki yıllarda yeni devletlerin de eklenmesi öngörülüyor. Türk Yatırım Fonu yapılacak projeleri teşvik edecek, KOBİ'leri destekleyecek, nakliye, lojistik ve depolama hizmetlerine yatırım yapacak. Böylece üretimin de artmasıyla aynı coğrafyayı paylaşan, aynı dili konuşan Türk devletleri ortak bir şekilde kalkınacak.